Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç bizlerle kahve masasını paylaşmış. Erkan Meriç'in kahveye olan düşkünlüğü herkese bellidir. Erkan Meriç Türk kahvesini çok sever ve en çok da Türk kahvesine düşkündür. Diğer kahveleri hiç sevmez. Şekersiz Türk kahvesi içer. Arkadaşlar, Erkan Meriç ise bizlerle Türk kahvesi nasıl yapılır diye bir paylaşım yapmış. Bizlerle kahvesini paylaşmış ve kahve masasını fanlarına belirtmiş. Ve arkadaşlar arkadaşlarını ona kahve içmeye çağırmış. Canım arkadaşlarım, artık evimdeyim. İsteyen kahvemi içebilir dedi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı